Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, sarı evdeki gizemi göstereceğim arkadaşlar. Hatırlıyorsanız sarı e, havuzlu bir ev vardı. E, oradan kütüphanede gizli bir yer açılıyor. Bugün size onu göstereceğim. Hadi bakalım başlayalım. Önce arkadaşlar eve ışınlanarak gidelim. Bu ev boşmuş. Hemen kapalım orayı. Şöyle ekranı da düzelteyim. Koş koş koş. Evet arkadaşlar şuraya. Ee, neredeydi o ev? Biraz arkalara koymuşlar bir sürü ev gelince arkadaşlar o evi. Şuradan hemen bulalım. Nerede ya? Kaldırılmış mı? Yok. Arkadaşlar kaldırmış olabilir de. Çünkü yani korkanlar falan olur mu diye. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi hayalet gizemi gitmiş. Bu arada gördünüz değil mi yer altındaki yeri? Ev olurken bile görünüyor ama onun altında da bir yer var. Onu size göstereceğim. Şuradan geçiyoruz. Yani ikide bir şuralara tıklamaya bile gerek yok. Şöyle geliyorsunuz ekranı. Bir dakika ben göremedim. Şöyle ekranı niye yapamadım? Bir dakika. Ha, sarı bir ışık görüyorsunuz. Oraya tıklıyoruz da normalde. Ben göremedim o sarı ışığı. Yani gelmedi. Bir dakika yani olmadı. Ha, zaten mouse'un şöyle olacaktır ve açılıyor. Şöyle geçiyorsunuz ve şöyle bir yer geliyor arkadaşlar. Burada yapacağınız tek şey elinize bir bilgisayar almak. Buradan bilgisayara tıklıyorsunuz. Tüm sandalyelere teker teker oturuyorsunuz bununla. Çok büyük bir gizem. Ben bu, bu oraya bayağıdır gidiyorum arkadaşlar. Size de göstereyim dedim. Şimdi arkadaşlar yaptık. Şurada bir yerde ışık çıkması lazım bir tane tuşlu. Şu kenarlarda bir yerde. Hangi kenardaydı ama? Heh, şurada. Ona tıklayabilirsem bu ışık bu arada arkadaşlar e, her yere oturmazsak yanmıyor. Ben tıklayabildim mi? Şurada bir gizli geçit açılıyor çünkü. Galiba tıklayamadığım bir yerde çünkü gizli geçit açılması lazım. Ama neredeydi? Hızlıca. Allah. Düştüm arkadaşlar gizli geçide. Şimdi yazıya bakalım. Burada bir bilgisayar var ve bir tane sandalye. Diyor ki başlangıçta gerçeği bilmiyordum. Ben çocukken geldiler. Acaba ne geldi çok merak ediyorum. mister Brookhaven mı ya da o yazdıysa kocası mı? Çok korkunç. Şu anda bir şey çıkarsa çok korkarım. E neyse zaten çıkmaz yani. Öyle bir güncelleme yapmazlar. Belki oradan da bir gizli geçit çıkar. Bu ev bayağı bir gizemli. Mesela şurada bir semboller var. Onunla ilgili olabilir. Sonra bu sembollerle şuradaki aynı mı bu arada? Çok merak ettim. Bakalım hemen.
Bir dakika, yukarıya bakmalıyım. Aynı. Vallahi aynı. Arkadaşlar sanırım e, yaptığımız evde şurada yazan şeyler alt katında da çıkıyor. Sanırım çok büyük bir gizem. Bunu çözeriz biz arkadaşlar. Şimdilik videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.